Türk Telekom'un özelleştirilmesi Türkiye'nin ekonomik tarihine damgasını vuran olaylardan biridir. iki bin beş yılında şirketin yüzde elli beşlik hissesinin Lübnanlı Oger Telekom'a satılması sadece büyük bir özelleştirme değil, aynı zamanda finansal krizlerin de habercisi oldu. Bu satış, Türk Telekom'un borç yükünü artırırken sektördeki denetim ve rekabet eksikliklerini de gün yüzüne çıkardı. Özelleştirme sonrasında yaşanan sıkıntılar şirketi borç batağına sürükledi ve yıllarca süren ekonomik zorluklarla Türk Telekom'un geleceği tehdit altına girdi. Ancak bu kriz, Türk Telekom'un dijitalleşme sürecine de önemli bir yön verdi. Yavaş ilerleyen borç ödeme süreçleri ve zorlu finansal yönetimler nihayetinde iki bin on sekizde alternatif çözüm yollarının devreye girmesine yol açtı. Türk Telekom'un yöneticileri bu zorlukları aşmak için borç yapılandırmalarını gündeme getirdi ve şirketin küresel pazarda rekabet gücünü artırmak adına bir dizi strateji geliştirdi. Ama tüm bu adımlar şirketin yeniden küresel pazarda etkin bir oyuncu olma yolunda ne kadar başarılı olduğu sorusunu akıllara getirdi. Türk Telekom'un bugün geldiği nokta oldukça karmaşık bir yapıyı içeriyor. Türkiye Varlık Fonu gibi kamu kurumları şirketin dijital yatırımlarını yönlendirmek ve güçlendirmek adına önemli bir rol üstleniyor. Diğer yandan şirketin büyük payını elinde bulunduran L Y Y Telekomünikasyon Anonim Şirketi hem borçlarını yapılandırmaya çalışıyor hem de Türk Telekom'un geleceğine dair belirsizlikleri yönetmeye çaba sarf ediyor. Ancak bu dönemde dikkat çeken en önemli noktalardan biri sektördeki rekabetin yeterince gelişmemiş olması. Türk Telekom sabit telefon hizmetlerinde uzun süredir liderliğini koruyor. Fakat mobil telefon ve internet hizmetlerinde yeni oyuncular pazara girmeye başlayınca rekabet hızla arttı. Ancak mobil sektörde büyüme sabit telefon pazarındaki daralmayı dengelemekte yetersiz kaldı. Bu dönüşüm şirketin iç yapısını derinden etkiledi. Özelleştirmenin ardından yaşanan istihdam kayıpları sadece ekonomik değil toplumsal boyutlarıyla da dikkat çekti. iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında Türk Telekom'daki çalışan sayısı yüzde altmış üç oranında azaldı. Bu azalma sadece özelleştirmeyle açıklanamaz. Aynı zamanda sektördeki dijital dönüşüm de bu sürecin bir parçasıydı. Dijitalleşme ile birlikte şirketin iş gücü değişti. Çalışanlar daha teknoloji odaklı ve dijital becerilere sahip pozisyonlara kaydı. Ancak tüm bu dönüşümler sonrasında Türk Telekom'un finansal yapısının sürdürülebilirliği hala bir soru işareti olarak kalıyor. Bugün Türk Telekom otuz sekiz binden fazla çalışanıyla Türkiye'nin her ilinde faaliyet gösteriyor ve sabit erişim hatları, geniş bant bağlantılar, televizyon hizmetleri, mobil abonelikler gibi birçok alanda on yedi nokta üç milyon aboneye hizmet veriyor. Şirketin geniş bir hizmet yelpazesi sunması Türkiye'nin dijitalleşme sürecinde önemli bir altyapıyı oluşturuyor. Ancak tüm bu hizmetler Türk Telekom'un daha rekabetçi bir piyasa oluşturma yolundaki adımlarını etkileyen faktörlerden sadece birkaçı.
Türk Telekom'un özelleştirilmesi Türkiye'nin iletişim sektöründe büyük bir değişim yarattı. Ancak bu değişim sektördeki rekabetin gerçekten gelişip gelişmediği konusunda hala bazı soru işaretleri bırakıyor. Türk Telekom altyapısını güçlendirmek, dijitalleşme adımları atmak ve yatırımlar yapmak için önemli adımlar attı. Ancak sektördeki rekabetin tam anlamıyla sağlanabilmesi için daha fazla çaba harcanması gerektiği açık. Türk Telekom'un sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da güçlü bir oyuncu olabilmesi için bu değişimlerin devam etmesi çok önemli.